Arkadaşlar balkondayız.
Merhaba arkadaşlar. Bugün hava mis gibi olunca biz de balkon keyfi yapalım dedik. Değil mi Arya?
Evet. Yüzümüz, yüzümüz biraz karanlık olabilir çünkü karanlık arkadaşlar hem akşam. Evet.
Evet.
Hem akşam hem, hem de yüzümüz karanlık gözüküyor.
Evet, size şöyle
Ne?
şöyle Arya'yı da göstereyim.
Bakın çiçek.
Evet, şöyle bakın.
Annem de şarkı açtı oradan ha.
Hem de şarkımızı dinliyoruz biz. Evet. <laughs> Hadi Arya.
Ne?
Kapatalım videomuzu.
Bay bay.
Bay bay.
Bakın çoraplarıma.
Bakın Arya'nın çoraplarına da. <laughs> Onlar da bir bay bay yapsın Arya.
Hadi çek. Tamam. Ya. Ben
Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben de like atmayı unuttum. Like atmayı unutmayın.
Sen de söyle.
Abone olmayı unutmayın. Bu bazı arkadaşlar bunları unutuyorlar. Lütfen unutmayın. Hadi kapat. Evet arkadaşlar.